Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yine yanımda en yakın arkadaşım Ela var.
Merhaba.
Bugün böyle üç tane şey var. Burada da böyle arkadaşlar. Ee, onu çekeceğiz böyle. Kime ne çıkarsa onu şey yapacak.
Açacak.
Açacak. Aynen öyle. O zaman ben başlıyorum.
Tamam.
Hmm, ben bunu alacağım. Bakalım ne çıkacak.
Ben de o sırada çekeceğim.
İki.
Ya ben iki istiyordum.
İki bu arkadaşlar.
Ee, ve bana da
Ben bunu hemen deleceğim. Bir saniye.
bana da bir çıktı. Arkadaşlar bir dakika. Bana da şöyle bir çıktı. Ben de hemen biri alayım. Büyük. Bir de de şöyle kocaman bir şey. Ben de hemen açayım bunu.
Böyle deleceğim bunu. Deldim. Hemen açıyorum.
Ve evet, birinci şeyde ben de şöyle
Evet, başlıyorum o zaman arkadaşlar.
bir kolonya <laughs> çıktı bana şöyle.
Evet, Ela'ya falan çıktı.
Şimdi şöyle koyalım.
Bana da lip balm çıktı arkadaşlar.
Ben de koyayım.
Evet.
E, bana galiba bir resim çıktı. E, Nutella çıktı arkadaşlar şöyle.
Arkadaşlar bana da böyle bir lol bebek çıktı. Evet. Evet. Ve şunlar çıktı. Olmazsa olmazımız deniz kabukları.
E, bana da arkadaşlar e, bir de şöyle bir pembe bir fosforlu kalem çıktı.
Evet, benimki bu kadardı. Seninki...
Benimki de bu kadardı.
O zaman bunu da birlikte açalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu serimizde adı kutuda ne var? Arkadaşlar. E, o zaman açıyorum.
Evet, bakalım içinden ne çıkacak. Bir tanesinden alayım.
Evet, iki tane bir şey var.
Evet, iki tane var. Ee, bana e, renkli gevrekler çıktı. Çok tatlış.
Bana da böyle sütü çıktı arkadaşlar.
<laughs> Çok tatlılar.
<laughs> Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Videomuz bu kadardı.
Gördüğünüz üzere böyle bunlar çıktı. Arkadaşlar daha çok ilerli video istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Benim kanalımı da.